Ali! Atilla'nın teslim ol. Polis! Bana çok kızgın olduğunu biliyorum. Seninle tanıştığımızda Organize Suçlar Şubesi'nde görevli gizli operasyonlardan sorumlu birimin başındaydım. Bütün operasyonu kendim hazırladım. Kendime sahte bir ilkokul öğretmeni kimliği hazırlayıp bir sabah arabanın önüne atladım. Seni kendime aşık etmek ve bir köstebek gibi çetenin içine sızmak istedim.
Ama özlediğim kadın sen değilsin İdil. Sevdiğim kadın meğer hiç yokmuş. Hiç olmamış. Ben pervane misali ateşin yalancı ışığına kandım. Lütfen bir daha buraya gelme. Hayatımın sonuna kadar bir daha yüzünü görmek istemiyorum.